Bakalım Almanya'daki aslında bir büyük skandalın haberi var sırada. Dün size gazetelerden okumuştuk. Sabah gazetesi özel haber olarak bu haberi paylaşmıştı. Bakım evlerinde ölüme terk edildiler. Evinde ölü bulunan yaşlılar derken şimdi de ağır hastalara imzalatılan bir ağır protokolden bahsediyoruz. Ölüm protokolü. Gerçekten hani Avrupa medeniyet mi demiştiniz? Bu sorunun yanıtı herhalde bu haberden sonra çok çok değişecektir diye düşünüyorum.
Koronavirüs salgınını en ağır hisseden kıta Avrupa. Avrupa'da virüsün en çaresiz bıraktığı nüfussa yaşlılar. Eski kıtanın huzur evlerinden her gün çok sayıda ölüm, yeni vaka ve trajedi haberleri geliyor. Huzur evleri çalışanları virüs korkusundan yaşlıları ölüme terk ediyor. Fransa, İspanya ve İtalya'daki tesislerde düzenli test yapılmadığı için koronavirüs nedenli birçok ölüm kayıtlara dahi geçirilmiyor. Madrid Özerk Hükümet Başkanı Isabel Díaz Ayuso, Madrid'de ortalama bir ayda huzur evlerinde 1000 olan ölüm sayısının 3000'e fırladığını söyledi ve ölenlerin koronavirüsten ölüp ölmediğini tespit edemiyoruz itirafında bulundu.
La izquierda madrileña y la izquierda, porque su discurso se cae. Y como digo, su modelo.
Almanya'da ise durumu ağır olan koronavirüs hastalarına huzurlu ölüm protokolü uygulandığı ortaya çıktı. Alman Palyatif Tıp Derneği'nin hazırladığı protokolde yoğun nefes darlığı, boğulma korkusu, kaygı ve huzursuzluk durumlarında hastalara huzurlu bir ölüm sağlamak amacıyla yoğun ve sürekli bir sakinleştirici vermek gerekebilir ifadelerine yer verildi. İspanya, İtalya ve Fransa'da morglar da talebi karşılayamıyor. Fransa'da morga çevrilen binalarda cenazelerin bekletilebilmesi için yaşamını yitirenlerin yakınlarından 250'şer euro ücret talep ediliyor. Tüm bunların yaşandığı ortamda Türkiye'den de utanç verici bir fikir gün yüzüne çıktı.
São mais de 30 pacientes. 20 deles só conseguem respirar com a ajuda de aparelhos.
Ünlü biyolog Profesör Doktor Ali Demirsoy katıldığı bir televizyon programında koronavirüs hastalarını öldürerek virüsün yayılmasının engellenebileceğini söyledi.
Bu salgını önleyebilir miyim? Evet, önlerdik. Eğer Çin'den gerçekten Hipokrat yemini etmemiş ve bilime tamamıyla inanmış bir adam bana telefon etseydi, deseydi ki Ali Demirsoy böyle bir virüs piyasaya çıktı, ne yapalım? Ne yapardım biliyor musunuz? Oradaki 50-60 kişiyi ya bir adaya götürür, tecrid ederdim, ya da ben biyolog olmam nedeniyle beni kınamayın. Ya da öldürürdüm. Ya da öldürürdüm.